Buraya ne oldu?
Sen yaptın orayı da.
Az yapmışım. Bir dahakine biraz daha büyük yapayım o zaman.
Ceza almasını istiyorum onun.
Defalarca vurdu. O anları da telefon kamerasıyla kayıt altına aldırdı.
Kendisi beyin ameliyatı geçirmiş. Yatakta ağlıyor kendisi. Rüyasında görüyor. Baba kurtar, baba beni kurtar.
İstanbul Kağıthane'de bir fabrikada çalışıyordu 15 yaşındaki Enes ve 30 yaşındaki ustası tarafından darp edilmiş. O görüntüler de sosyal medyada paylaşınca infial etkisi yaratmıştı. Bugün o olayın ilk duruşması görüldü.
Kasım 2020'de kaplama ustası Yücel Bayır, çırağı Enes'i darp etti. İş yeri sahibi Bayram Samet Karadağ ise o anları kayda aldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede iki şüphelinin 8 aydan 3 yıl 6 aya kadar değişen oranlarda hapiste cezalandırılmaları talep edildi. İstanbul 20. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada sanıklar avukatları olmadığı için savunma yapmadı. Pedagog eşliğinde ifade veren mağdur çocuk Enes ise şunları söyledi.
Yücel Bayır ara sıra sebepler bulup beni dövüyordu. Olay tarihinde çalışırken Yücel beni çağırmış. İş yerindeki gürültü nedeniyle duymadım. Gelip beni eliyle dövdü. Yere yatırıp tekme ve yumrukla vurdu. O sırada Samet elindeki cep telefonuyla kameraya çekti. Bir yandan da güldü.
Mahkeme sanıklar hakkında verilen adli kontrol kararının kaldırılmasına hükmetti. Duruşma sanıkların savunma yapması için ertelendi.